Arkadaşlar merhaba, bugün Kraliyet Devi destesine güçlü madenciyi ekleyip büyük mücadele fulllemeyi deneyeceğiz. Şu anda 9'a 1 gidiyorum. Aslında bunu kupada denemek isterdim fakat leveli şu anda 12 olduğu için bu sezon için kitaplar kitabını aldım. Bir sonraki sezonun başında da Pestoel açıp alacağım için sonraki sezon maxlayıp kupa maçlarında deneyeceğiz. Ama şimdilik bir alışma süreci olduğu için hem de büyük mücadele denemek daha mantıklı. Hem de deste türetmiş oluruz. Şimdi bu desteğiyle bakalım fullleyebilecek miyiz? Hadi maçlara geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Asyalı bir arkadaş. Rakibin başlamasını bekliyorum ama sanırım evet başladı. Şaşırttı beni çünkü genelde hep ben başlıyorum. Rakipler beni bekleyen taraf oluyor. Bu sefer güzel oldu. Şöyle bir tomruğu atacağım. Onda da güçlü madenci varmış. Bizim oğlunu oradan kaçırmamız lazım. Çünkü gereksiz bir fight. Şöyle çekelim. Bu arada tamam, çok iyi mezarlık. Yaşlı cadı işte bu yüzden seviyorum. Şu anda gücünü göreceğiz. Şu an orayı savunması için çok iksir harcamalı. Evet, Mega Şövalye. Biz de sağ tarafı alabiliriz sanırım. Çünkü iksiri kalmadı. Varil. Evet, balıkçı yine ölmedi. Şöyle balıkçıyla Mega Şövalye'yi çekelim. Bir de iskeletle sağ tarafı. Evet. Yine son iksirini kullandı ama elimizde güçlü madenci var. Tamam, güzel savunduk. Hasar bile almadık hatta. Şimdi birazcık duraklama dönemi çünkü iksirimiz az. Onun iksiri de az. Orada da size birkaç tane soru sormak istiyorum. Bu kart hakkında düşünceleriniz neler? Sanırım büyük mücadelede deneyebiliyoruz veya klasik mücadelede. Her kart açık olduğu için. Ben de çok çeşitli deste üretmeye çalışıyorum çünkü Mega Şövalye ve Kraliçe, hatta Koç Binici de dahil nerflendiği için artık tamamen bir deste değişikliğine gideceğiz. Ona direkt bir yıldırım atabiliriz. Kuleyi de almış olalım. Yani bu kart tamamen metayı değiştirecek zaten. Önceki videoda da söylemiştim. Şöyle bırakalım. Sizin düşünceleriniz neler? Yani iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Veya nelerle kombinleyebiliriz? Şöyle bir cadı. Elektrodev'le iyi gittiğini düşünüyorum çünkü rakipte bina kartı varsa çok garip yerlere atabildiği için güçlü madenci de simetrik bir şekilde her yerden çıkabildiği için bayağı iyi bir tank kart yok edici. Şöyle yaş cadıyı çevirdik bu arada. Tomruğu da atalım.
Çok iyi. Zaten yaşlı cadı mezarlığın direkt antisi olduğu için ortadan da bir kraliyet devi bırakalım. Son 10 saniye. İkinci kuleyi alabilirsek çok iyi olur. Şöyle yıldırımı da atacağım. Evet, güzel. Tam bittiği anda kuleyi aldık. Kolay bir maçtı çünkü antiyiz. Hemen devam edelim. Jesus. Bakalım Jesus ne oynuyormuş. Şöyle ruhla başlayalım. Çok beklemenin bir mantığı yok zaten Kraliyet Devi destesi olduğu için. Rakipte de yavru varmış. Ne oynadığını tam kestiremiyorum ama evet, mezarlık. Şöyle yaşlı cadımızı hemen çevirelim. Zehrini birazcık yanlış attı ama bizim o madencimizi oradan kaçıralım. Ters tarafa doğru koşsun. Şu an onun içinde bir kart atacağı için kraliyet devi atmak bence mantıklı. Denemiş oldum en azından. Atıcısı da varsa aslında dondurma kullanması daha mantıklıydı ama niye zehir almış? Pek anlamadım. Mezar taşı. Evet, şu an birazcık riskli ama bakalım. Şöyle. Ana kuleyi açtırmaya çalışalım. Kasırgası elinde büyük ihtimalle ama bakalım. Evet. En azından denedik. Öyle diyelim. Ama ben ana kulemi illaki açtıracağım. Yani o atıcıyı illaki yakalayacağız orada. Şimdi şöyle köşeden bir güçlü madenci bırakalım. Rakip klasik mezarlık destesi fakat biraz daha defansif olarak ayarlamak istemiş sanırım. O yüzden de destesine atıcıyı eklemiş. Evet, oraya bir yıldırım, hemen bir de cadı. Çünkü yavru ölmeyecek. Eğer kart atarsa evet, terse doğru kaçıralım bizim madenciyi. Şimdi elinde iksiri de yok. Gerçi olabilir ama. Şöyle bir balıkçı. Evet, çok iyi oldu mezarlık atması. Ana kulemizi evet açtırdık. Tamam, tertemiz. Buradan sonrası savunmak daha kolay. Şimdi şöyle önden bir cadı atalım. Köprüden atıcı atabilir. Umarım tam balıkçı. Çok iyi. Zehiri yanlış attı. Hemen tersten bir kraliyet devi. Güzel. İksiri kalmadı neredeyse.
Tamam, bir tomruk. O balıkçı zannettim. Bunları da iskelet atmışım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Tersten de bir tane daha atak yapalım. Savunacak kart şarjım. Kasırgası evet varmış. Tamam. Şu anda mezarlık atabilir ama atmaması lazım. Çünkü bizi sıkıntıya sokar. O yüzden önden bir atak yapıyorum. Şöyle bir de atıcıyı evet buz büyüsünü de çekeceğiz. Tamam, güzel. Zehrini de yanlış attı. Terse doğru kaçırdık. Soldan da bir kraliyet devi. Sağdan giden domuzlar çok iyi gidiyor. Şöyle bir cadı. Çok iyi. Tomruğa gerek yok. Oradan domuz çıkartalım ve maçı kazandık. Gayet iyi. İşte yaş cadının faydaları diyebiliriz sanırım. Mezarlık hala metada olduğu için. Nerf getirdiler kartı ama hiçbir şey değişmediği için hala aynı şekilde kullanılmaya devam ediyor. O yüzden yaş cadı önemli. Evet, son rakibimiz de Asyalı bir arkadaş. Bakalım ne oynuyormuş. 12 galibiyet yapabilirsek bu desteği tavsiye edebilirim sanırım. Sadece havaya karşı biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaş cadı alev ve hatta sadece aleve ve tomruk ve çarpmaya öldüğü için çok da işlevsel bir kart değil. Sadece böyle belirli desteler karşısında çok iyi iş yapabiliyor. O yüzden yine keyfinize kalmış. İsterseniz deneyebilirsiniz. Şöyle arkadan bıraktım. Bir atak başlatalım çünkü artık. Evet, kraliçe. Kartopu atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Klasik Mega Şövalye olabilir. Şöyle yıldırımı bıraktım. Bu arada o yıldırımın düşüş efekti o kadar güzel ki. Yani en iyi yaptıkları şey olabilir belki şu gelen güncellemede. Kara Prens'i evet tamamen öldürmedik ama ölmekten beter ettik. Sanırım mezarlık veya kraliyet devi. Yok, mezarlık. Bu arada gayet güzel ama dev atar mı? Attı. Şöyle bir de yaş cadı. Bizim cadımız hasar almazsa çünkü oku da var, atabilir. Tamam, iskelet ordusunu kullandı. Şu an büyük ihtimalle okunu kullanabilir. Kanka kullan artık yoksa senin için daha kötü olacak. Şöyle madenciyi Kara Prens çektiğinde atayım şöyle. Tamam. Güzel attım. Şu an iyi gidiyoruz. Aslında bizim madenciyi terse doğru kaçırsak mı? Yeteneğine bastım. Biraz da ters hasar verelim.
Tamam. Evet, iskelet ordusunu attı ama biz çok iyi hasar verdik. Şöyle bir iskelet. Gerçi pek de yapacak mantıklı bir hamlesi yok çünkü antiyiz. Şöyle bir yıldırım. Yalnız 3 maçta da mezarlık tutturduk. Bizdeki şans bugün döndü sanırım. Şöyle cadı. Tam dev içinde güçlü madenci. Orada çok sağlam eriteceği için galiba saldı maçı. Çünkü buradan sonra çeviremez zaten. Zaman olsaydı 3 taç da atardık aslında ama sağlık olsun, 2 taç da iyidir bence. Evet, 5 saniye kaldı. İmkansız. Yine de güzel oyundu. Umarım sandıktan da bir tane şampiyon verirse bizim için çok daha iyi olur. Şöyle tamam diyelim. Rakibin kupasını merak ettim. Düşük olduğunu düşünüyorum çünkü çok da iyi oynamadı. 2900. Bu da 6400'müş. Her neyse, sandığımızı açalım. Umarım bir tane şampiyon. Hatta güçlü madenci. Üçer beşer kanka. Evet. Gayet güzel. 797 tane serseri. Tamam. Bu videoluk da bu kadar olsun. Hatta şu büyülü sandığı da açalım. Orada durmasın öyle. Evet, bu da çok da iyi bir şey vermedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.